Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Mehmet Emir'in arkadaşıyım. Bugün misket oynayacağız. Böyle oynaya oynaya geliştirdik biz. Yalnız burada iyi oynayamayabiliriz çünkü burada biraz fazla sekiyor. Neyse, hadi başlayalım. Birincisi olmadı. Evet. Arkadaşlar gördünüz mü ama mesela. Şimdi öbürküleri vurmaya deniyorum. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Misket yuvarlandı. Arkadaşlar ya hep oraya çıkıp duruyor. İki tanesini ben vuracağım. İki tanesini Mehmet Emir vuracak. Neredeyse oluyordu ama. Yamuk gitti ya. Az önce gelirken. Hepsi de yuvarlanıp gidiyor. Şimdi atalım. Vurdu. Şimdi sıra Mehmet Emir'de. Şimdi ben alıyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi o iki misketi vurmaya çalışacağım. Ama ikisini birden değil. Ben Mehmet Emir. Mehmet Emir birincisini vurdu arkadaşlar. Evet, vurdu. Arkadaşlar yakınlaştırdığıma bakmayın. Biz geriden yapmaya çalışıyoruz. Hep Mehmet Emir de vurdu arkadaşlar. Şimdi bakın şurada bir tane bisiklet kaldı. Onu da alalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi yeni bir tane yapalım. Şuradan 4 tane bisiklet alalım. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Bu ikisini böyle koyduk. Şimdi şöyle. Şunu da şöyle koyalım. Koyduk arkadaşlar. Şimdi yeniden sıra bende. Mehmet Emir'e veriyorum.
Arkadaşlar neredeyse vuruyorduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Başka videoda